Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Başla.
Kanal RC TV ve İzmir Türk TV'den herkese günaydınlar. Gazete manşetleriyle tekrar bir aradayız efendim. 22 Kasım 2021 Pazartesi günündeyiz. Recep Bey buyurun, sizi de bekliyoruz.
Efendim tabii ki merhabalar diyorum öncelikle. Tüm İzmir'e ve tüm Türkiye'ye selamlar, saygılar yolluyorum. Güzel bir kış başlangıcında kışı sevmeyenler için zor bir dönem başlıyor.
Hafta dileğiyle, evet.
Sevenler için güzel bir dönem başlıyor. Bakalım bu hafta nelerle sizlerle beraber olacağız. Ne güzel haberlerimiz olacak. Belki de üzücü, belki de sevindirici ama.
İnşallah iyi haberler alabiliriz sevgili izleyenlerimiz.
Hadi Milliyet'ten başlayalım bakalım.
Milliyet Gazetesi ile başlayalım o halde. ABD Rusya'nın askeri yığınından rahatsız, işgal için hazırlık mı diye bir soru var. Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri birliklerini arttırması ve geçen hafta donanmayı Karadeniz'e yollama adımı ABD'de endişeyle takip ediliyor. Putin'in son hamleleri ABD'de Rusya'nın bu ülkenin büyük bir bölümünü işgal edeceği düşüncesini arttırdı. ABD'nin Rusya'nın yığınağını ciddiye aldığını ve bunun bir blöf olduğunu düşünmediğini belirtebiliriz. Türkiye dahil müttefiklerini uyaran ABD, NATO'nun Avrupalı üyelerini Moskova'ya karşı ekonomik ve askeri önlem için teşvik ediyor. Avrupa'nın doğal gaz korkusu, artan enerji fiyatları, kışın daha da belirginleşmesi ve gaz rezervlerinin iyice azalması nedeniyle Avrupa ucuz Rus gazına daha bir bağımlı hale geldi diyor Milliyet Gazetesi. Rus enerjisine erişimi kaybetme korkusu Avrupa'nın sert yaptırımlara verdiği desteği sınırlayabilir. Sen bu oyunu da bozarsın. Beyinde pıhtı atması şüphesiyle Denizli'de yoğun bakıma alınan Kadir İnanır tedavisi sürüyor. Müşahede altında tutulan ve bilincinin açık olduğu belirtilen İnanır'ın Bir beyin damar tıkanıklığı olduğundan şüpheleniliyor. Geçmiş olsun diyoruz. Esaret sona erdi. Libya'nın doğusunda asılsız iddialara yaklaşık 2 yıldır alıkonulan 7 Türk vatandaşı Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Katar İstihbarat Teşkilatı ile müşterek çalışmalarıyla kurtarıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşlara telefonda görüşerek geçmiş olsun dileklerini iletti. Eğitime teknolojik yatırım, Milli Eğitim Bakanı Özer, UNICEF ile anlaşmaya varılan 2021-2025 ülke programının öne çıkan başlıklarını açıkladı. Buna göre devamsızlık oranlarının azaltılması ve okul terkinin önlenmesi için okullardaki teknolojik altyapı güçlendirilecek, fiziki iyileştirme sağlanacak dedi. Alzheimer'da aşı umudu, Alzheimer'a yönelik ABD'de yürütülen aşı projesinin ilk sonuçları heyecan yarattı. Beyinde biriken amiloid proteinlerinin aşıyla yıkıldığı, bununla beraber beyin görüntüleme ile hafızada iyileştirmeler tespit edildiği duyuruldu. İnşallah gerçekten fayda olur.
Artık Alzheimer'ı bile onarıyoruz.
Gerçekten Alzheimer'dan müzdarip olan milyonlarca insan var dünyada.
Neydi kız o bizi aklımızı başında alan kişinin ismi?
Almanın ismi Alzheimer efendim. <laughs> Sokak eylemi, Avrupa vaka artışlarıyla birlikte kaldırılan önlemler geri alınıyor. Kısıtlamaların geri geldiği ülkelerin başkentlerinde hafta sonu protestolar vardı efendim. Asgari ücret kabinede konuşulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bugün yapılacak kabine toplantısının en önemli gündem maddesi tabii ki asgari ücret. Yapılacak artış, asgari ücrette yapılacak artışı konuşacaklar. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in yapılan çalışmaya ilişkin kabineye bilgi vereceği belirtiliyor diyor Milliyet. 3 puandan fazlası demiş yine spor. Fenerbahçe 10 kişi kaldığı derbide Galatasaray'ı deplasmanda 2-1 yenerek 3 puanın sahibi oldu. Kıran kırana geçen dev maçta Sarı lacivertlere zaferi getiren golleri Mesut Özil, Miguel Crespo attı. Aslan'ın tek sayısını ise Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Fenerbahçe'de kaleci Berke Özer yaptığı kurtarışlarla derbiye damga vurdu. Skor 2-1. Toprak tarihi baştan yazdı. Dünya Spor Bike Şampiyonası'nda mutlu sona ulaşan ilk Türk pilot Toprak Razgatlıoğlu oldu. Üst üste 6 kez şampiyon olan Rea'yı tahtından indirip 33 yıllık şampiyona tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Genç sporcumuza başarılar diliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Gerçekten gururumuz kabarıyor.
Kesinlikle aynı şekilde.
Son günlerde Türklerin spor konusunda ciddi bir atağı var.
Ciddi bir hata var. Ciddi bir hata var.
Çok güzel başarıları var. İnşallah devamı da olsun.
Ben motokuziyi kullanamam. Adam motorla şov yapıyor.
Ya evet yani Recep Bey ve 33 yıllık tahtından indiriyor eski rakibini, düşünebiliyor musunuz?
Yani gerçekten
Ne kadar güzel bir şey bu.
çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
<laughs> Gerçekten çok güzel. İnce hesaplar demiş yine Milliyet Gazetesi. Didem Özel Tümer'in köşe yazısı. Ankara'da siyasetin nabzı her gün biraz daha hızlanıyor. Yeni heyecanımız liderler ve hatta heyetler halindeki ziyaretler, bir de dikkat çekmesin diye İstanbul'da gerçekleştirilen ittifak buluşmaları var demiş.
Yine Tunca Bengi'nin köşe yazısı, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çıkışına odaklı tartışmalar sürüyor. CHP'nin önde gelen isimlerinin kesiştikleri ilk nokta helalleşme önce aileden başlar şeklindeymiş. Milliyet'in haberleri bu şekilde Recep Bey. Bir de spora bakalım. Yine tabii ki buradaki ana başlık Fenerbahçe Galatasaray'ın skoru. Oyuncu 1905 elendi diye büyük bir başlık atmış. Fenerbahçe nefesleri kesen derbide tarihi bir zafere imza attı. İlk yarı Kerem ve Mesut'un karşılıklı golleriyle kapandı. İkinci devre Cimbom yüklenirken Sarı Lacivertliler 83'te Tisserand'ın atılmasıyla 10 kişi kaldı. Geri adım atmayan konuk ekip Crespo'nun 90+4'teki müthiş golüyle kazanarak ezeli rakibine kabusu yaşattı demiş Milliyet Spor.
Aynen öyle.
Şampiyon olmaya geldim. Vitor Pereira Galatasaray zaferi sonrasında iddialı açıklamalar yaptı. Şampiyon ligin sonunda belli olur. Buraya gerekçe sunmaya değil şampiyon olmaya geldim ifadelerini kullandı. Fenerbahçem'le büyüdüm. Mesut Özil derbi zaferini ve attığı golün sevincini yaşadığını belirtip Fenerbahçem'le büyüdüm. Burada gol atmak mutlu etti dedi. Milliyet Spor ve Altay'la ilgili bir haberimiz daha var. Büyük Altay skor 3-1 kazanmayı unuttu. Spor Toto Süper Lig'de 13. hafta mücadelesinde Altay evinde Adana Demirspor'u ağırladı. Karşılaşma konuk ekibin 3-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Bu sonuçla son 6 maçında 5. mağlubiyetini alan siyah beyazlılar 16 puanda kaldı ve kötü gidişatı engelleyemedi diyor Milliyet Spor yine. Recep Bey devam edelim mi?
Rejiden haber geldi şimdi.
Buyurun.
Nefes sesin diyor, mikrofona geliyor, duyuluyor.
<laughs> Teşekkür ederiz rejimize.
<laughs> Efendim ciddi rahatsızım, ona rağmen yayına devam etmek zorundayım.
Aynen öyle.
Biraz önce ciddi bir kalp rahatsızlığı yaşadım ama
Maalesef bu nefes alışların dengesizliği de gerçekten ondan ama Recep Bey yine devam etmek istedi.
öncelikle ben ölsem de bu ekranda ölmek istiyorum. Bu yayında ölmek istiyorum.
Aman Recep Bey, Allah'ım şifa versin.
Televizyonda ölmek istiyorum. O yüzden yayınımı asla kesmeyeceğim. Evet efendim.
Söz sizde, buyurun.
Yeni asıra geliyoruz. İzmir'imizin göz bebeği, harikası ve reji yazmış bol bol sigara iç.
<laughs> Ya.
<laughs> Rejiye teşekkür ediyorum buradan. Evet efendim. Yaşa neden öleceksin yahu demiş rejimize.
Çok haklı.
<laughs> Rejimize çok şey borçluyuz. Serkan Gürkaş kardeşimize gerçekten kanalımız tüm İzmir çok şey borçlu ve bunun da bilincinde olarak kendisine tekrar tekrar büyük teşekkürler ediyoruz.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Efendim Hanedan Oteli icradan satılık. Koca Hanedan'ın oteli.
İlginç.
Son padişah Veliaht'ın torunları tarafından 1964'te yapılan ve devlet başkanlığını ağırlayan Kuşadası Kısmet Otel borçlar nedeniyle battı. 74 odalı otel ve bünyesindeki Beach Club 97 milyon liraya açılışta 12 Ocak'ta satışa çıkacak. Bakalım hangi zenginimiz burayı alacak ve nasıl bir tesis olacak? Bu da bir merak konusu tabii ki.
Şu anda bizi izleyen 68 kişimiz var. Onlara teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun diyoruz efendim. İşçi Partisi Başkanı'na danışman kıyağı cezası. Kabinenin gündemi asgari ücret demiş Cumhurbaşkanımız. Gergin derbi kırmızı kart görmesine rağmen Fenerbahçe'nin. Altay yine kayıp. Kafkafa ağrı kesici. Üçüncü lig son 4 maçta galibiyet bile göremeyen Karşıyaka dün deplasmanda Ağrı Spor'u 1-0 yenerek hayata döndü. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz Karşıyaka'mızı da. Parti değil tur şirketi. İYİ Parti Genel Başkanı, Devlet Başkanı diyorum, ne güzel söylüyorum. Meral Akşener'in önceki gün Denizli'de düzenlediği mitinge Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce otobüse binlerce kişinin taşındığı ortaya çıktı. AK Parti Denizli İl Başkanı Yücel Güngör, yüzlerce, binlerce mitingin kalabalık görmesi için binlerce kişiyi Denizli'ye getirmişler. Parti değil sanki tur şirketi dedi. <laughs> Güzel bir benzetme. İzmir girişimci dostu bir şehirdir diyor. Genç çiftin ölüm ayırdı. Şu kaza var ya, maalesef bizim Fethiye'nin arkadaşı aynı köyden,
Dün evet maalesef. Gerçekten mi? Ay.
arkadaşlar.
Çok çok.
Kendisi hemşire, bir anlık bir hata.
Ay.
Kendisinin ölümüne, kocasına da tabii tüm sevenler yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Başsağlığı diliyoruz sevenlerine ve yakınlarına. Gerçekten bu trafik kazaları başımızda hep tehdit gibi durmaya devam ediyor.
Niye oluyor? Bana bir şey olmaz.
Aynen öyle. Aşırı hız, kontrolsüz hız.
Bana bir şey olmaz diye bir şey yok efendim.
Evet ve kurallara uymamak sevgili izleyenler.
Herkese bir şey olabilir. Herkes sıkıntı yaşayabilir. Bana bir şey olmaz diye bir şey yok. Kartal çöktü. Alanyaspor'a yenilen Beşiktaş 16 sezonun en kötü dönemini yaşıyor. Bugün göz gözün günü olsun diyoruz. Düşme altından kurtarma mücadelesi Göztepe bugün deplasmanda 20'de Kayserispor'a konuk olacak. Gergin derbi Fenerbahçe'nin Altay paraşütsüz iniyor. Şimdi burada Erşen abimi anmak istiyorum. Erşen abim demişti ki burada, ben de aynı görüşelim kendisiyle. Erken form alan takımlar çok çabuk düşüşe geçiyorlar. İşte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe erken form aldı, çöktüler. Bir tek aralarında Trabzonspor gerçekten hiç çökmeden yoluna namağlup devam ediyor. Bakıyoruz.
Bu sene çok iyi gidiyor gerçekten.
Şampiyon olmaması için bir ihtimal yok diyorum ve
Yalnız Recep Bey, ben bu spor haberlerini okuya okuya ben de bayağı bir bilgi sahibi oldum.
yavaş yavaş oluyor, olacaksınız, olacaksınız.
Bu konuda bilgilerim enginleşiyor bilginize.
<laughs>
<laughs>
İlginçtir, hakemle tartışan Galatasaray Teknik Direktörü maç bitiminde ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Pereira ise, Victor Pereira sarı kartta kaldı. Altınordu 1-0. Tepe taklak. Spor Toto 1. Manisa FK deplasmanında yenildi. Üst üste 5 mağlubiyet aldı. Manisa kendisine geldi. Menemen'de yüzler gülüyor. Denizlispor'da muhteşem dönüş. Karşıyaka'da Ağrı kesici. Tabi Ağrı Spor yendiği için. <laughs> Bergama yara aldı. Efendim şöyle bir açıklayayım.
Bakıyoruz birinci ligde 27 puanla Ümraniye Spor, 27 puanla Ankaragücü, 26 puanla Eyüpspor, 25 puanla Bandırma Spor, 25 puanla Erzurumspor geliyor. Son 4'ü sayıyoruz. En sonda Balıkesir 6 puanla, Altınordu 10, Keçiören 10, Manisa Futbol Kulübü 13 puanda. İkincilik beyaz grupta Pendik Spor 29 puanla lider, Amed Diyarbakır Amed Spor 21 puanla ikinci, 20 puanla Isparta 32, Şanlıurfa 19, Buca Spor 19, Nazilli Belediye 19 puanda. Sonda Eskişehirspor 7 puanı var. Pardon, Kastamonu Spor 7 puanı var. Eskişehirspor 13, Karacabey Spor 14, Zonguldak Kömür Spor 14. İkinci kırmızı grupta Sakaryaspor 32 puanla lider, Hekimoğlu Trabzonspor 32 puanda, Sivas Belediyespor 30 puanda. Sonra bakıyoruz Kahramanmaraş Spor 3 puanda, Niğde Anadolu 5 puanda, Adıyaman Futbol Kulübü 7 puanda. Üçüncü, birinci gruba bakıyoruz efendim. 33 puanla Batman Petrol Spor lider, Arnavutköy Spor 27 puanla, Erbaa Spor 24, Keklik Spor, Kelkit Spor 23 puanda. Burada bakıyoruz Sancaktepe 5 puanda, Kahta Bergama 11'er puanda. Üçüncü, ikinci grupta ise tabii bu gayet güzel bir grup. Bu grupta çok güzel bir çekişme var. 29 puanla Düzce Spor, 25 puanla İskenderun Spor, 23 puanla Iğdır Belediyespor, 23 puanla Kuşadası Spor var. Harika bir gidişat izliyorlar. Sonda Çarşamba Spor 8, Hacettepe 8, Kızılcıbölük Spor 9 puanda. Üçüncülük 3. grupta Karşıyaka'mızın da yer aldığı grupta önemli bir grup. Fethiye Spor 31 puanla 4 puan fark atmış. Esenler Erok Spor 27 puanla, Kırıkkale Spor 25, Derince Spor 23. Karşıyaka'mız 11. sırada 16 puanda. Tepecik Spor 16. sırada 10 puanda, Ceyhan Spor 3 puanda, Karabük Spor puansız. Evet, sırada diğer gazetemize efendim.
Hürriyet gazetesindeyiz. Ana başlığımız çok gerçekten tüylerimizi diken diken eden bir haber. Baba bak başardım. Türkiye Batın Bezik'i 17 yıl önce şehit babasının cenazesinde taktığı komando beresiyle tanıdı. Şehit olduğu gün babasına verdiği sözü tutup mavi bereli bir komando olan Batın, "Baba bak kızın başardı" dedi. Zorlu eğitim 9 ay sürdü, bayrağı ben devraldım şeklinde konuştu. Kıdemli uzman jandarma çavuş Ali Bezik terör örgütü PKK tarafından şehit edildiğinde 34 yaşındaydı. Bezik geride gözü yaşlı eşi Nilgün Bezik, 14 aylık oğlu Berker ve 7 yaşındaki kızı Batın'ı bırakmıştı. Ve Batın Bezik, babam şehit olunca ona mektuplar yazdım, mektupları da mezarına gömüyorum dedi. Her yıl bir doz aşı gerekebilir. Üçüncü doz uzun koruyacak. BioNTech CEO'su Profesör Doktor Uğur Şahin, koronavirüs salgınına karşı her yıl bir doz hatırlatıcı aşıya ihtiyaç olduğunu belirtti.
Şahin, önemli olan 3. aşının korumayı tekrar arttırmasıdır. Çifte aşılamada sonraki korumadan daha uzun sürmesini bekliyoruz. Takviye aşılara her yıl ihtiyaç duyulabilir dedi. İşte dünya şampiyonumuz Razgatlıoğlu, babam için gelsin bu dünya şampiyonluğu dedi. Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu dünya Süper Big şampiyonu oldu. Genç sporcu bu kategoride kupaya ulaşılan ilk Türk, babasına armağan demiş. 90'lar görünümlü sıfır araçlar geliyor. Tüm dünyada yaşanan çip krizine karşı çözüm arayan otomobil üreticileri çareyi araçlarını daha az teknolojik yapmakta buldu. <laughs> Benzinli ve geriye dönüyoruz Recep Bey. Benzinli ve dizel araçlarda 1000'e yakın çip bulunuyor. Elektrikli araçlarda rakam 3000'e kadar çıkıyor. Otomobil üreticileri çipe ihtiyaç duyulan navigasyon, led, far, USB, dokunmatik ekran, start stop, koltuk ısıtma gibi birçok teknolojik sistemi araçlardan bir bir kaldırıyorlar. Türkiye'de sorun şu an için esnek üretimle çözülmeye çalışılıyor. Ancak sıkıntı 2022'de de devam edecek diyor Hürriyet gazetesi. Yakmasan da ödersin. Merkezi sistemle ısıtılan sitelerde ısınma giderlerinin paylaşımı bazen sıkıntıya yol açıyor. Kimi daire sakinleri kışın başka evde oturuyorum veya petekleri kapattım diyerek faturayı ödemek istemiyor. Oysa böyle bir hakları yok diyor yine Oya Armutçu köşe yazısında. Felç yok ama risk sürüyor. Yine mi aynı rahatsızlık? Kadir İnanır'ın tedavisi devam ediyor. Doktorların verdiği bilgiye göre felç olduğu iddiaları doğru değil denmiş. 7 Türk Libya'dan kurtarıldı. Yine Libya'da aynen öyle.
Çok şükür.
Libya'da yaklaşık 2 yıldır alıkonulan 7 Türk vatandaşı MİT'in Katar istihbaratıyla müşterek çalışması sonucu kurtarıldı.
Evet.
Kadınlar sadece dinleyici değildir diye başka bir haberi var yine Hürriyet gazetesinin.
Ona hiç katılmıyorum. Kadınlar yaşamın her fonksiyonunda vardır ve var olsunlar.
<laughs> Bankacılığı bırakıp stand-up yapmaya başlayan Seda Yüz ile kadınlar komik değil, ön yargısını ve yılda 50 gösteriyi aşan performansını konuştuk diyor. Yine Ece Çelik'in köşe yazısında ayrıntıları okuyabilirsiniz.
Bugün de önemli bir gün esasında. Yavrularımız okula tekrar başladılar.
Aynen, yeni eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun.
Bütün yavrucuklarımız tekrar okullara döndüler.
Aynen.
İnşallah Rabbim onlara hastasız, kazasız, belasız bir dönem nasip eder.
Sağlıklı bir dönem geçirsinler umuyoruz. Hepimiz için geçerli. Gerçekten çok mühim. Sağlık her şeyden mühim Recep Bey. Yine Hürriyet Spor'da da aslında aynı haberler var.
Aynı haberler, hiç tekrar etmeye gerek yok.
Fenerbahçe aslan gibi döndü demiş. Türkiye adam değiştirir abi. İrfan'dan Mesut'a asist kralı diye aldık. Gol kralı olacak diye bir başlığı var yine.
Yani hemen hemen aynı haberler olduğu için sporda pek bir şey değişmiyor.
Aynı olduğu için söz sizde, buyurun.
9 Eylül gazetesine geçiyoruz. Diyor ki İzmir'imizin güzide gazetesi 9 Eylül. Uçurumun kıyısındayız. SMA hastalarıyla ilgili.
Şimdi burada bakın bir anne intihar ediyor. Evladı önünde eridiği için bir anne intihar ediyor.
Maalesef.
Ya gerçekten bunu yürekten söylüyorum. Yani Hasan Tahsin'e hak vermemek elde değil. Devamlı izliyorum. Kendi evinden programlar yapıyor şu anda. Hiçbir kanala çıkmayacağını söylüyor ki katılıyorum ona. Ya biraz duyarlı olalım yani. Gerçekten duyarlı olalım ya. Bu kadar zengin insanlarsınız. Bu kadar maddiyatı olan insanlarsınız. Bugün bir çocuğu tedavi ettirmek 22 milyar. Ya fabrikanızın bir günlük kazancı değil. Şöyle düşünürseniz. Ya 30 gün bu fabrika kazanmasın, 30 çocuk hayata dönsün. Alacağınız dua, alacağınız bereket, alacağınız rahmet, duyacağınız o vicdan hazzı değmez mi efendim? Onu söylemeye çalışıyorum. Tanju kardeşim iyi yayınlar, güzel haber alacağımız bir gün olsun demiş inşallah. Osman
Çok teşekkür ederiz hepinize.
Kılıç kardeşim iyi yayınlar demiş, çok teşekkür ederim. Özlem Şimşek geçmiş olsun Recep Bey, acil şifalar versin Allah inşallah. Ciddi bir kalp rahatsızlığı yaşıyorum. Şu aralar aşırı sıkışmalar vücudumda cereyan ediyor. Tabi bu da nefes alışımda da belli oluyor. Bunu da rejim anlamış, nefes alışın mikrofona yansıyor diye söyledi. Efendim zeytin için örnek bir karar. Öncelikle maden şirketlerini delmek için bol bol sık sık lobi yaptığı zeytin yasası Tire Kartal Dağı'ndaki zeytinleri şimdilik kurtardı. Bölgede kurulacak iki mermer ocağı için iptal kararı çıktı. Doğrusu bu. Ege'nin kestanesi kanserle savaşıyor. O 1,5 yılda binlerce ton atık dönüştürüldü. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan atık tesisleri Menemen'de. Manisa'da kahveci artık dayanamıyoruz dediler. Şekerle meşrubata durmadan kahveye gelen zam artık belimizi büktü diyorlar. İzmir'de vaka sayıları düşüş eğiliminde 0,87 derece düşüşe geçmiş. Yüz yüze eğitim bugün başlıyor. Söylemiştik yavrucuklarımız bugün yüz yüze eğitimdeler. <coughs> Altay evinde 1-3 Demir'e çarptı. Adana Demirspor İzmir'de Altay'ı 2-1, 3-1 yenmeyi başardı. Tabi taraftarlar galibiyete asla kaptı. Erken tutulan bir tempo bir anda morallerin yükselip tekrar düştüğü anda da kaldırmamasına sebep oldu. Kafkaf Ağrı Spor'u yendi. Pınar Karşıyaka acımadı. İzmir ekibi Karşıyaka Arena'da konuk ettiği Afyon Belediyesi'ni 90-76 yenerek öne geçti. Artık kazanma vakti Göztepe, başka şansın yok. Evet bakalım İzmirspor 5. viteste 1-0. 5 maç üst üste İzmirspor Bal Ligi'nde Sivas Belediyespor yenerek 5 maçta 15 puan topladı. Bal 9. bölge 2. grupta liderini sürdürdü. Toprak Razgatlıoğlu Superbike şampiyonu oldu anlattığınız gibi biraz önce.
Aynen.
Menemen Balıkesir galibiyeti alt sıradan bir derin nefes aldı. Altaş Denizlispor Keçiören karşısında geriye düştüğü maçta 2-1 kazanmayı bildi. Ve efendim buradan haberleri bu kadar. Sıra sizde efendim.
Sabah gazetesindeyiz. Sabah gazetesinde yine aynı başlık var. 2 yıllık esaret MİT operasyonuyla bitti diyor. Libya'da kaçırılan ve 2 yıldır alıkonulan 7 Türk vatandaşı kurtarılıp yurda getirildi. Türkler yaşadıkları dehşet dolu günleri anlattı.
El yazmalı eserlere eldivenli koruma. İzmir Tire'deki Necip Paşa Kütüphanesi 5186 adet el yazması ve basma kitabı bünyesinde barındırıyor. Kütüphanede nadir kitaplara görevliler sadece eldivenle dokunabiliyor. İstanbul Bağcılar'da 5 yaşındaki Melike Gül elinden tuttuğu annesi Feyza Gül'le yolun karşısına geçmek istedi. Küçük kız sürücünün kör noktasında kalınca tırın altında kalarak vefat etti. Türkiye 5'ten büyüktür. Van'da semt pazarındayız. Esnaf kanaatkar, ürün bol ama fiyatlar 5 zincir market yükseltiyor diyorlar. Yine Yavuz Donat'ın köşe yazısı. Aslantepe'de Fener Alayı sporla ilgili başlığı Sabah gazetesinin Sabah'ın dev yazar kadrosu derbiyi yorumladı diyor. Sabah gazetesinin spor sayfasında yine ayrıntıları okuyabilirsiniz. Kardeşlerimde gözyaşları sel oldu dizinin yine tanıtımı var ve 17 yaşındaki alkollü sürücü şehit etti. Trabzon Akçaabat'ta alkollü ve ehliyetsiz sürücü Kemal ET dur ihtarı yapan trafik polisi Yusuf Ceylan'ı çarparak şehit etti. Cenazede Eslem Sıla babasının şapkasını takarak uğurladı.
Allah ıslah etsin. Ya babalar, anneler, ebeveynler, çocuklara eğitim önce evde başlar. Yani ben şunu anlıyorum. Önce evlatlarımızı eğitimini evde vereceğiz. Herkes kendi eğitimini evde vermiş olsa harika bir düzey kültür toplumu oluşacak. Ama biz nedense vakit ayıramıyoruz. Yok zaman diyoruz, yok efendim çalışıyoruz diyoruz. Çocuklarımıza vakit ayırmıyoruz.
Ama onlar bizim geleceğimiz ve her şeyden mühim gerçekten. Yine Hazal Ateş'in köşe yazısı, emekliliği hak eden öğretmen, polis, hemşire, din görevlisi 3600 ek göstergeyi bekliyor. 250 bin gence kamuda iş fırsatı doğacak diyor. Böyle bir şey çıkarsa yine 250 bin işsiz gencimize iş imkanı doğacak.
Çok güzel. Harika, harika.
İnşallah güzel bir son olur. Tırın kör noktası Melike'yi öldürdü demiştik, onu okumuştuk.
Aman aman onu zaten üzüntüyle dinledik.
Ve yapay zeka ile Covid tanısı. Türk bilim insanlarından yeni başarı. Malatya Turgut Özal Üniversitesi öğretim üyeleri yapay zeka ile Covid-19 tanısında kullanılacak bir yazılım geliştirdi. Bu yöntemle tanıda %98 doğruluk payı yakalanıyor.
Harika.
Çok güzel bir uygulama, inşallah gerçekleşir. İnşallah bu hastalık da son bulur Recep Bey.
Bence Mayıs Haziran kalmaz, bu hastalık sona erer.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Çünkü bunu Bill Gates söyledi.
Umarım. Evet.
Adam bedavaya konuşmuyor. Simpsonlar ne yaptılar? <laughs> Mayıs ayında oynuyorlar, kırlara çıkıyorlar. Demek ki Simpsonlar bu işi çok iyi biliyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar.
Evet, Simpsonlar her şeyi biliyor Recep Bey. <laughs> Yine spor sayfamızda Fenerbahçe'nin başarısından söz ediyor tabii ki bütün gazetelerde olduğu gibi efendim. Galatasaray Başkanı Elmas Halil Umut Meler'i topa tuttu, TFF'ye çıkarma yapacağını açıkladı ve hesap soracağım dedi.
Ya her takım böyle yapıyor. Mağlup oldu mu? Fenerbahçe de aynı bakın. Beşiktaş da aynı, Galatasaray da aynı. Ya haklısınız, tamam doğru, hakemler yanlış yapıyor. Olabilir. Ama siz bunun arkasına sığınamazsınız. Ne bir Fenerbahçe, ne bir Galatasaray, ne bir Beşiktaş. Yani bunu kabul etmiyorum. Evet, hata olabilir. Ama siz trilyarlık bir takımsınız.
Yani.
Terim'e kırmızı kart tabii ki haberin devamında. Galatasaray'ın hocası 45+2'de sarı kart görürken hakeme bir daha yaparım, beni mi atacaksın dedi. 90+7'de de itirazları sonucu ikinci sarıdan kırmızı karta atıldı diyor.
Vallahi attı hoca. Yani attı seni. Hiç bakmadı gözünün yaşına.
Maalesef ki öyle. Devam edelim. Spor sayfasında başka ne var? Bırakmam diye bir başlık var. Üst üste gelen kötü sonuçlara rağmen şu ana kadar tribünlerden kendisi için olumsuz tezahürat yükselmeyen deneyimli hocanın görevinden ayrılmayı düşünmediği belirtildi. Sergen Yalçın'la ilgili haberimiz. Alanya yenilgisinin ardından istifa edeceği ileri sürülen Sergen Yalçın'ın bu konudaki tavrı net efendim. Taraftar arkamda oldukça istifa etmeyeceğim demiş. Kaybettikleri daha fazla diye yine haberin devamı var. Sarı lacivertli takım bu sezon ilk kez bir maçta dörtlü savunma ile başladı. Sisteme reset demiş. Yine hedef şampiyonluk. Fenerbahçe Teknik Direktörü Pereira 3 puanı hak ettiklerini belirterek taraftara mesaj gönderdi. Hedef şampiyonluk. Böylece bir de FIFA'dan bahsedelim. Europa Cup'ta ilk turuna mağlup bitiren Kırmızı Ejderhalar ligde de Ali Ağa Petkim'i 25 sayı farkla devirerek milli maç arasına moralli girdi.
Bahçeşehir Koleji.
Bahçeşehir Koleji lige geri döndü. 94-69 skor.
Evet, bir de tabii bizim burada güzel bir gazetemiz daha var.
Buyurun.
İzmir'de İlk Ses gazetemizde açmak istiyoruz. Altay'da düşüş sürüyor. El yazması eserler için özel koruma. İzmir'de uyuz tehdidi yaşanıyor. Bakın, doktorlara gitmekten utanmayın diyorlar.
Aa, çok ilginç.
Uyuz tehdidi başlıyor. Demek ki burada biraz temizlikle alakalı bir konu. Başkan Serdar Sandal depremzedelerle buluştu. Kahvaltı bir araya geldi. Sandal depremin siyasete malzeme etmeden mağdurların sorununa uzlaşı içinde olacaklarının altını çizdi. Konak Belediye binası eski yerinde yükselecek. 9 Eylül'den İzmir'e bir fakülte daha açılıyor. 13 bin ton tıbbi atık sterilize edildi. Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerinde.
Hı hı.
Büyük ressam Çallı Folkart'ta bir galeride. Tabii ki bunu hemen okumak istedim çünkü çok önemli bir haber. İbrahim Çallı dediğimiz zaman.
Aynen.
Altay galibiyeti unuttu. <laughs> Ya her zaman söylüyorum. İnancımızı kaybediyoruz. Göztepe'de aynı, Altay'da aynı, Karşıyaka aynı, Bucaspor aynı. Bakın İzmirspor 5'te 5 yapacak kadar, onun da ligi kendine göre lig tabii ki, öyle düşünmemek lazım. Başarılı gitti. Karşıyaka Ağrı'dan döndü. Göztepe Kayseri deplasmanına çıkıyor ve bakıyoruz düşüşe çözüm bulunamıyor. Süper Lig'in 13. haftasında Aytemiz deplasmanı Alanyaspor'a 2-0 yenen Beşiktaş düşüşe çözüm bulamıyor.
Evet, tabii bu Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın düşüşü olarak gözleniyor. Fenerbahçe'nin yükselişi olarak gözleniyor ama şunu hemen söylemek istiyorum. Her ne olursa olsun efendim. Siz artık şunu algılayın. Anadolu takımları en az sizler kadar oldular. Bu açık bir gerçek. Bugün bir sıralamaya bakarsanız Hatayspor, Konyaspor, Alanyaspor sıralaması var. Bir Karagümrük sıralaması var. Artık Anadolu takımları, küçük takım diye bir şey kalmadı. Hani Beşiktaş, hani Galatasaray, hani Fenerbahçe? Trabzonspor şu anda kafayı aldı ve gidiyor. 7 puan farklı. Eğer bu haftada galip gelirse artık 10 mu 11 mi olacak Galatasaray ile Beşiktaş arasındaki puan farkı? Ümitler gitgide azalacak onlar için. Ve beklenen son diyorum ben. Bu devin uyanışı diyorum Trabzonspor için. Ve kim şampiyon olursa olsun, hak eden olsun niyetiyle bugünkü haberlerimize de sizlerle beraber saat 4'te Avukatım Yanımda programıyla devam etmek üzere ara veriyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağlıklı kalın efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.